Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün jungle'da Shen oynayacağım ve karşı jungle'da Kayn abi. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Shen jungle'da bir aralar çok oynanıyordu arkadaşlar. Çok güçlüydü. Umarım hala güçlüdür. Benden normalde top lane'de oynamamı istiyordunuz ama ben jungle'da oynamayı tercih ediyorum abi. Çünkü bana göre jungle'da daha güçlü bir char. Şimdi karşının picklerine baktığımız zaman karşının pickleri çok kırılgan. Bizim takımın pickleri daha iyi. Mid'de bir aksiyon yaşadılar da fazla sıkıntı çıkmadı. Bunun blue'sunu basacağım abi.
Dengeyi uygula.
Aldım blue'yu.
Dengeyi koruyalım.
Abi yardım etsenize Alistar, niye izliyorsun? W Q yok mu kardeşim sende? Alistar bir tık yardım etseydi kesebilirdik Kayn'ı. Ama sıkıntı yok abi. Normalde ben Kayn'ı bir ve birde alırdım.
Tartışma.
Karma geldi, shield falan bastı. O yüzden bizi zorladı arkadaşlar. Ayrıca Alistar'a güvenerekten devam ettim. Adam bizi izledi. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Adamın blue'sunu çaldık en azından. Blue'sunu çaldık da kill verdik boş yere. Vur kardeşim, buna flash yok.
Hedef belirli.
Oğlum vursana, niye kaçıyorsun? Gözünü seveyim kardeşim, niye vurmuyorsun adama? Şimdi Kayn ilk vuruş girmiş. Büyük ihtimalle gölge kasacak. Gölge kasarsa hayatının hatasını yapar bu arada. Bizim takımda neredeyse üç tane tank var. üç tane tanka karşı da gidip gölge kasarsan hiçbir iş yapamazsın sen kardeşim. Sett ölür mü acaba? Geliyorum.
Anlaşıldı. Çıt çıkar.
Güzel abi. İşte Shen'i bu yüzden jungle'da seviyorum arkadaşlar. Takımınızdan birisi gank yediği zaman size direkt ultiyi basarak counter gank atabiliyorsunuz. Well played demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Sana da well played.
Gölgelerin içinden.
Birazcık daha erken bassaydım çocuğu kurtarabilir miydik? Düşünceler sardı beni ama kurtaramazdık galiba. Gene elimizden geleni yaptık arkadaşlar. İki tane kill aldık. Ejder'in çıkmasına bir dakika var. Ejder çıkmadan önce ilah sinirini bitirirsek güzel olur. O yüzden birazcık farm'a odaklanalım.
Adımlarına dikkat et.
Eninin sıçrasını kullandığını söylüyor.
Dengeyi koruyarak.
Abi flash'ımı atmak istemiyordum ama mecburen attım arkadaşlar. Buradaki scuttle'ı alacağım. Daha sonra base'imi atacağım. Smite'ı koydum da kimse gelmez umarım. Kayn aşağıda.
Derhal.
Bizim çocuğu kesti. Dur bakayım gelir mi? Lan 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 Kayn'ı boş ver. Gel gel. Abi şu an var ya bak.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Bunu atlaman lazım. Abi şaka mısın sen? Şimdi bizim Alistar mı çok kötü oynadı yoksa Kai'Sa mı çok güzel oynadı? Birazcık tartışmaya kapalı bir şey arkadaşlar. Alistar kötü oynadı. Çünkü ben adamı zaten tauntlamışım abi.
Tartışmasız.
Niye o sırada gelip basmıyorsun W Q'yu? Geliyorum, ölme.
İşte gidiyorum.
Güzel abi, ölmedi bizim çocuk. Onu da kesti. Gayet iyi. Ejder'e girebiliriz şu an. Smite'im yok ama döner. Ee, eni bu taraflarda. Ejder'e gelin gelin.
Hepsi birbirinden değersiz.
Bizim çocuk kesti zaten onu. Abi gelir misiniz lütfen, bak yalvarıyorum, bak yapmayın şöyle şeyler ya. Sinirleniyorum sonra.
Gölgelerin içinden. Bunu yapmalıyım.
Allah'tan hızlı alıyoruz da. Aldık abi ejderi.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Direkt burstlayayım bunu. Ölmeyecek galiba. Aynen ölmeyecek. Benim bütün jungle camp'lerim duruyor arkadaşlar.
Dengeyi koruyarak.
Abi niye çıkmıyorsunuz ki? Eni'de stun var. Giremem şu an. Alamete başlamak mantıklı arkadaşlar. Alamet alalım. Bizimkiler ölüyor midde. Bizim Jinx'in durumu gayet iyi arkadaşlar. Adamın dokuz kill var. Farmı da sekiz K. Onu durduramazlar diye düşünüyorum. Şöyle geliyorum sana kardeşim.
Hepsi birbirinden değersiz.
Çok iyi. Ölme. Ölmedi abi. Güzel. Hepsini kestik burada. Redleri de varmış. Hemen şunu yürütelim. Geliyorum ona. Gir gir at dive'ı. dört kişiyiz herhalde, keseriz bunu.
Aa, çarpar diye flash atmadım da keşke flash atsaydım.
Bunu yapmalıyım.
Ben burada base'imi atıyorum abi. Ultim gelmek üzere. Herhangi bir team fight olursa ulti ile yardıma gelirim. Şimdi arkadaşlar rakip takıma baktığımız zaman Kai'Sa da A D kasıyor. O yüzden ayakkabıyı armor bot yapabiliriz. Geliyorum oraya. Alistar'a bastım ultiyi de.
İşte gidiyor.
Yasuo'yu görün abi. Sett sıkıştırıyor oradan zaten. Jinx de aşağıdan gidiyor. Biz de yukarıdan gidiyoruz. Tuttun mu onu? Tutamadın. Sağlık olsun. Alistar'ın yakaladığım ikinci fail'i bu. Mid'i pushlayalım. Mid'den alameti açalım. Buradaki inhibitörü alırız. Oo, ölmeyin, dikkat edin.
Amaçlarımız aynı.
Hiçbir şey yapamam ki size. Sattılar abi. Jinx gitti, shutdown'unu verdi.
Anlaşıldı. Gölgelerin içinden.
Buraya pushlayacağım. Alameti de buradan açayım. Buradan yürüsün yavaş yavaş. Zaten süresi de olacaktı. Kai'Sa olması lazım buradan bir yerden. W bastı az önce. Tamam, yokmuş abi. Ejder'e başlayabiliriz. Gelin Ejder'e kardeşlerim. Kayn güzel vuruyor.
Dengeyi koruyarak.
Abi bunlar güzel vuruyor. Ben burada base atacağım. Ulti ile gelirim tekrar.
İşte
Geliyorum geliyorum. Tamam, aldık birisini. Bir tur flash attım ben. Çünkü eksiyiz abi. Kimse yok burada.
bunu yapmalıyım.
Hadi oğlum, hepsini can az kessin hepsini.
Çıt çıkarmadan.
Abi canlar az olmasına rağmen Akali nasıl kesemiyor bunları? Uuu, ciddi mi bu adam?
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Kai'Sa güzel dojluyor.
Benden değersiz.
Yardım yok mu? Lan oğlum nasıl atladı o? Nereden atladı daha doğrusu? Menzil o kadar uzak mı? Ya uzak mı dedim, uzun mu? Adamlar barona giriyor. Sen oraya doğru yürü, ben sana ulti basarım.
Durmadan ilerle.
Abi iğrenç oynadık. Oynayabiliriz bence bunları. Alistar bastım sana ultiyi kardeşim. Biraz yanlış bir karar oldu sanki Alistar ulti basmak. Aha Quadra. Lan oğlum ya, Quadra atacaktım ne güzel.
Tartışmasız.
Neyse sağlık olsun abi. Adamların hepsini bir anda nasıl kestik hiç fark etmedim ama gayet güzel oynadık burayı. Ben Jinx konum alır, Alistar'ın canı az diye ona ulti atmıştım ama Jinx'i direkt burstlediler abi. Keşke ona bassaydım ultiyi. Bunların baronu bitmedi mi daha?
Adımlarına dikkat.
Hadi oğlum Jinx. Lan oğlum ölme artık ya. Abi kendine çok güvenerek çok ileride oynuyor da. Yamulturlar kardeşim. Eni var, Kayn var. Yani neye güvenerek yapıyorsun o hareketleri?
Derhal.
Kaç kaç. Kaçın abi, ölmeyin, kadim var.
Çıt çıkarmadan.
İyi bari kaçtı. Bizim set teamfight'lara bir gelse ne güzel kazanacağız. Deminki kazandığımız gibi.
Dengeyi uygularım.
Çok iyisiniz, hadi. Geliyorum ultiyle.
İşte gidiyor.
Hadi abi vurun bunlara. Devam edebilir miyiz? Dur bakayım, E flash atacağım birisine. Abi nasıl yetişmedi ya? Nasıl yetişmedi?
İçinden.
İkidir E'leri failliyoruz abi. Biraz can sıkıcı bir durum. Bu çara baksanıza, ölmüyorum.
Dengeyi koruyun. Anlaşıldı.
Lan asist alamadım. Güzel. Onu da base'e gidemeden kestik. Maç da buradan sonra bitti arkadaşlar. Shen Jungle'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir şampiyon. Özellikle gank atma konusunda zaten beş level olduktan sonra ulti ile yardıma gidiyorsunuz. Jinx M V P olmuş. Biz de elimizden geldiği kadar takımı desteklediğimizi düşünüyorum. yirmi K'da damage atmışız. Gayet güzel bir hasar. En yüksek hasarı biz tanklamışız arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.